1000 kere Ya Latif, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu Celle Celaluhu. 1000 kere Ya Latif, 100 kere de Salatül Fatih. Yarım saatte okunuyor, yarım saat. Maddi, manevi ne sıkıntınız, hastanız, derdiniz Resulullah hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem açılacak. Ben size söylüyorum. 1000 kere Ya Latif, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu Celle Celaluhu. 1000 kere Ya Latif, 100 kere de Salatül Fatih. Yarım saatte okunuyor, yarım saat. Deneyin, görün. Denemek göklere çıkmamış. Şu anda dünyada da denemek devam ediyor. Ben bunu denedim, gördüm. Ama 5 vakit namazı vaktinde kılmayan bu feyizlerden nasip alamaz, bu icazetlerden hisse alamaz. Çünkü şartımız var. 5 vakit namazı kılacak. Oruç, hac, zekattan hangisinde mükellefse, o herkese farz olmuyor. Sağlık şeyi var, para işi var. İslam'ın şartlarını yerine getirecek. Bu kadar. Geri kalan günahsız kul yok. 1000 kere Ya Latif en kısası, 100 kere Salatül Fatih ile Allah bütün kilitli işlerimizi açıyor, açacak ve ben bunu denedim, buldum, gördüm. Siz de deneyin. Kaç kişi de denedi? Maddi, manevi ne sıkıntınız, hastanız, derdiniz Resulullah hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem açılacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinil Fatihi lima ughliqa vel hatimi lima sebeka nasıril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel mustakim ve ala alihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinil Fatihi lima ughliqa vel hatimi lima sebeka nasıril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel mustakim ve ala alihi ve mikdarihil azim. Amin.
Allah'ım, kapalı olanı açan, geçmişte tüm gelip geçen, bütün enbiyanın nübüvvetine son veren, hak ve hakikatle hakka destek olan, insanları senin dosdoğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabına, onun yüce kadru kıymetine salat eyle, selam eyle ve onu mübarek kıl.